Merhaba, ben hemşire Seda Özcan, bebek ve uyku danışmanıyım. Bugün sizinle bebeğinizin odasını nasıl ve ne zaman ayırabilirsiniz? Birazcık bundan bahsedeceğiz. Öncelikle bebeğinizin odasını ne zaman ayırmanız gerektiği konusu tamamıyla size kalmış. Yani bunun tek bir doğrusu ya da tek bir yanlışı yok. Bu tamamıyla sizin ebeveynlik ekolünüze göre odayı ne zaman ayırmak isterseniz bebeğinizin odasını o zaman ayırabilirsiniz. Diyelim ki odasını ayırmak istemiyorsunuz. Hatta bebeğinizle yan yana uyumak istiyorsunuz. Bunun da yine uzman olarak benim açımdan hiçbir sorunu yok. Tamamıyla bebeğinizin aynı yatakta olduğunuzda bebeğinizin güvenlik koşullarını korumanız gerekiyor. Eğer bu güvenlik kurallarına dikkat ediyorsanız evet, bebeğinizle aynı yatakta uyuyabilirsiniz. Ama diyelim ki bebeğinizin odasını ayırmak istiyorsunuz. Ne zaman ve nasıl ayıracaksınız? Öncelikle ilk altı ayda annenin konforu açısından bebek biraz daha sık beslendiği için ve gece daha fazla uyandığı için ilk altı ay aynı oda farklı yatakta kalmasını öneririm. altı aydan sonra altı on sekiz ay arası diyelim ki bebeğinizin odasını ayırmak istediniz. O zaman ne yapacaksınız? Öncelikle bebeğinizin güven duyduğu oda sizinle o yattığı oda. O yüzden bebeğinizin odasına geçtiğinizde bebeğinizin kendi odasına da güven duymasını sağlamalısınız. Eğer öncelikle gündüz oyunları yaparsanız, yani gündüz güven oyunları oynarsanız geçiş aşaması birazcık daha sancısız olur. Peki nedir bu gündüz, gündüz oyunları? Gündüz bebeğin kendi odasında biraz daha fazla vakit geçirme. Bebeğinizi kendi beşiğine koyup siz beşiğin dışındayken bebeğinizin beşiğinde kendi kendine vakit geçirmesini sağlamak. Yani bebeğe aslında şu algıyı vermenizi istiyorum. Ben beşiğin içindeyken, annem dışındayken ben yine de bu odada güvendeyim. Bu oda benim için güvenli alan olabilir. Bebeğiniz bu algıyı yaşadığında o zaman işte bebeğiniz odaya geçmek için hazırdır. Artık akşam uykularını, akşam uykularından başlayarak bebeğinizi gece kendi odasında uyutabilirsiniz. Peki ilk aşamada ne yapmalısınız? Diyelim ki artık büyük akşam geldi çattı. Bebeğinizi kendi odasına yatıracaksınız. Öncelikle ilk iki gece annenin ya da babanın fark etmez herhangi bir ebeveynin bebekle kendi odasında, yani bebeğin odasında aynı oda farklı yatakta uyumasını istiyorum. Neden? Çünkü bebeğiniz o odada güvende olup olmadığını mutlaka kontrol edecektir. Gece kalkıp sizi yanına çağıracaktır ve ben buradayken acaba güvende miyim kısmını mutlaka sorgulayacaktır. İlk iki gün bu güveni oluşturduktan sonra artık kendi odanıza ve kendi yatağınıza dönebilirsiniz. Tabii ki ilk haftalarda bebeğiniz normale göre biraz daha fazla uyanacaktır. Bu durumda sabırlı olmalı, özellikle bebeğiniz yatağından tek başına çıkabilen aydaysa mutlaka gecenin bir yarısı ah çok yorgunum, tamam şimdi gel beraber uyuyalım demeden mutlaka bebeğinizi elinden tutup yatağına götürüp yatağında uyumasını sağlamalısınız. Merak etmeyin, bu süreç maksimum bir hafta sürer. Bir haftanın sonunda artık bebeğiniz kendi odasında mışıl mışıl uyuyacaktır.